O kendiyle yüzleşme kısmı erkeğin suratına tokat gibi gelmeye başlar bu evrede. Normalde inceden stalk yapan, yani tabiri caizse sosyal medyadan gizli gizli takip eden erkek şu dönemde had safhaya çıkartır. Daha çok yoğun bir şekilde takip etmeye başlar. Hani hemen hemen her videomda bahsediyorum ya, ayrılık sonrası güçlü gözükün, dik durun diye. İşte bu anlattığım duruşu sergiliyorsan eğer, erkek de o evrede sana bakmaya başladıysa hayatının pişmanlığını yaşamaya başlar. Elden kaçırdığını asıl o zaman anlar. Kadını bazen inceden yoklamaya, hatta ne inceden bazen bariz bir şekilde yoklamaya başlar. Yoklamak tabiri de malum biraz argo gibi oldu ama deneme diyelim ona hatta. Geri dönmeye çalışan eski sevgili adlı videomda anlattığım bütün her şeyi tek tek uygulamaya başlar. Bildiğiniz iş haline getirir bunu. Bir stratejidir gider. Ya da giderken o kapıyı hızlı bir şekilde örttüyse inceden inceden kederlenir. Kaybetmenin acısı bir yandan, kendi hayatını acaba berbat mı ettim düşüncesi bir yandan onu kemirir durur. Ve uzun yıllar içinde taşıyacağı bir pişmanlık tohumuyla yaşamına devam eder.